Her büyük yolculuk, güçlü bir vizyon ve kararlı bir duruşla başlar. Biz bin dokuz yüz doksan birde geleceği savunmak için çıktık yola. Ve doğduğumuz bu toprakların milli mühendislik gücü olduk. Her adımımızla iz bıraktık. Kimi zaman en derinlerde, kimi zaman açık denizlerde, kimi zaman gökyüzünde, kimi zaman siber dünyanın kalbinde. otuz dört yıl boyunca hiç durmadık. Tek bir amaç için çalıştık gece gündüz. Güçlü bir gelecek için, güçlü bir Türkiye için.